Mübarek bir gün sohbet edilirken aşıklar bir demde iki bayram eder demişler. Böyle bir şiir okumuş birisi huzurunda. Aşıklar bir demde iki bayram ederler. Ne demek? Bir anda iki bayram. O da demiş ki hayır demiş, aşıklar bir demde üç bayram eder demiş. Nasıl bayram eder? Yani bir nefeste, bir zikirde üç bayram. Bir, İlk önce Allah'ın o zikre seni o ibadete muvaffak kıldığı için bayram edeceksin. İlk bayramın bu. Nasıl bakmışlar? İkincisi, o zikri yaptığın için, zikrettiğin için bayram edeceksin. İkinci bayramın bu. Üçüncü bayramın ise Allah o zikri, o ibadeti, o hizmeti senden kabul ettiği için bayram edeceksin. O yüzden demiş ki bir demde iki bayram değil ya bir demde üç bayram, bir nefeste üç bayram vardır diyerek bunu ne yapmış? İhvanına, muhibbanına anlatmış.